Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Metin Kürümoğlu Hocam kanalına hoş geldiniz. Kıymetli on birinci sınıf öğrencilerim, bugün on birinci sınıf birinci dönem ikinci edebiyat test yazılısı sorularını size e, soruyorum, vereceğim. Bu yazılı sorularımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı ve beğen tuşunu likelamanızı istiyorum. Henüz abone olmadıysanız lütfen olunuz. Abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, yazılıdan uzun süre öncesiyle öncesinden bu soruları yayınlıyorum. Bu sorularımızda cevapları yok. Sadece soru olarak yayınlıyorum. Bu sorularımızı evde e, kendiniz günü gününe çözünüz. E, yazılıya biliyorsunuz uzun bir süre var. Ondan dolayı erken yayınladım. E, sizler bunları e, güzelce çözün. İkinci videoda, yani devam videosunda, yazılıya yakın bir dönemde e, yayınlayacağım videoda ise e, bu soruları cevaplayacağız. Bu soruların e, cevapları e, kanalımızda mevcut. Oradan tıklayarak izleyebileceksiniz. Arkadaşlar, bu soruları çözerken e, Milli Eğitim Bakanlığımızın müfredatına göre bu soruları ben e, değerlendirdim ve bu soruları e, çıkardım sizler için e, kitaptan kendi e, orijinal sorularım. Bundan dolayı arkadaşlar sorularımızı dikkatle çözerseniz, çalışırsanız birebir e, kitapla bağlantılı ve e, müfredata uygun sorular olduğunu göreceksiniz ve inşallah sınavda da başarılı olacaksınız. E, sevgili arkadaşlar, bu e, soruları e, çözerken dikkatli bir şekilde çözün ve sırasıyla kitaptaki konulara göre çözün. Ben o sıralamaya göre bir sıralama yaptım. İçinde dil bilgisi konuları da var, edebiyat konuları da var, anlatımla ilgili konular da var. Dolayısıyla bu konuları güzel bir şekilde derle, derledim ve sizlere sunuyorum. Şimdi arkadaşlar sizleri sorularla baş başa bırakacağım ve e, videomuzu durdurarak siz bu soruları çözeceksiniz. Daha sonra arkadaşlar e, cevap video, videosunda e, sizlerle hem konuyu anlatacağım hem test sorularını çözeceğim. Böylelikle pekiştirmiş olacaksınız. Önce siz bu soruları çözün. Hemen ardından kanalımızda bu soruların e, cevap videosunu izlemeye başlayın ve çözmüş olduğunuz sorularla bir karşılaştırın. Bakalım e, nasıl bir e, durum ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, e, şimdiden e, yazılılarınızda başarılar diliyorum. Gireceğiniz edebiyat yazılısında başarılar diliyorum. E, dediğim gibi iyi çalışarak bu sorulara hazırlanın. Ee, tekrar e, etmek gerekirse e, kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. E, videolarımızı likeladığınız için teşekkür ediyorum. Bu sorularımızın cevabıyla e, beraber olmayı diliyorum. Bu soruları çözdükten sonra cevap videomuza da tıklayarak e, cevaplarınızı karşılaştırabilirsiniz. E, yazılıda da büyük ihtimalle e, bunların benzerleri çıkacak diye düşünüyorum. Ama her hocanın bir yoğurt yiyişi vardır. Farklı şekillerde de sorabilir ama konular aynıdır. Onda şüphe yok. E, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Gözlerinizden öpüyorum. E, cevaplar videomuzda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi sizi yazılı sorularımızla baş başa bırakıyorum. Kolay gelsin sevgili arkadaşlar.
Videomuzun sonunda videomuzu beğenip likeladığınız için ve kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videomuzda, yeni bir yazılı videosunda veya yeni bir ders videosunda buluşmak dileğiyle hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.